Zirvelerin vizyonuna baktığımız zaman her zaman bizi ileriye götürecek kişilerle, Mersin'i markalaştıracak isimlerle zirvemizi gerçekleştirmeye çalışıyoruz. Bundan önceki, önceki zirvelerde de birkaç tane ismi sizlerle paylaşmak istiyorum. Tabii ki bunları sizler de biliyorsunuz bu isimleri. Diğer taraftan iki bin on dokuzdan itibaren artık zirvelerimizin ulusal çapta yapıldığına şahit oluyoruz. iki bin yirmi dörtte bizim gerçekleştireceğimiz en büyük zirvelerden bir tanesi olacak. Bugüne kadar yapmış olduğumuz on zirvenin bazı istatistiklerini sizlerle paylaşacağım. Toplam bugüne kadar üç bin dokuz yüz kişi katılmış. bin beş yüze yakın firma katılımını görüyoruz. elli yedi tane oturum düzenlemişiz. yetmiş dört tane de konuşmacıyı misafir etmişiz. Memnuniyet oranımız da yüzde doksanların üzerine çıkmış. Özel sektör açısından baktığımız zaman zaten, e, gerçekleştirdiğimiz zirvelerin en büyük ana paydalardan bir tanesi iş dünyası. Biz burada firmasal anlamda baktığımız zaman elli artı firmaların ağırlığını görüyoruz. Yani kurumsal firmaların katılımını yoğun olarak gördüğümüzü söyleyebiliriz.
Yönetim anlayışı olarak e, katılımcı demokrasiye büyük bir önem veriyoruz. E, alınan bütün kararlarda bu e, kariyer merkeziyle ilgili olsun, il, e, istihdam planlamalarıyla ilgili olsun ya da daha farklı konularda konuların paydaşlarıyla bir araya gelmek bizim için gerçekten çok önemli. E, ve e, hemen hemen tüm konularda e, bu e, çalışmayı e, ortaya koyuyoruz, ortaya koymaya gayret gösteriyoruz. E, bugün burada ortaya çıkan tablo aslında e, yılların bir çalışmasının ortaya çıkardığı bir tablo. Çünkü biliyorsunuz zaman zaman e, birçok toplantıda bir araya geliyoruz. Ve e, bu e, süreci, şu anda yaşanan süreci bütün e, diğer çalışmaların hani bir meyvesi olarak görüyoruz, bir sonucu olarak görüyoruz. Ve bu birlikteliği gerçekten e, çok önemsiyoruz ve kentimiz içerisinde çok e, ciddi anlamda bir sinerji yarattığına inanıyoruz. Tabii bir taraftan e, bu bir sonuç olarak ortaya çıkıyor ise de farklı yeni bir takım oluşumların da aslında ana kaynağı olarak ortaya çıkıyor. Çünkü burada yine e, bugün e, birçok konu konuşulacak ve e, bu konularla ilgili olarak önümüzdeki süreçlerde de e, hazırlıklar yapılacak yine aynı şekilde. Bu anlamda da bu görüşleri gerçekten çok önemsiyoruz. Bunları not alıyoruz ve tekrar üzerinde e, her birinin ayrı ayrı çalışıyoruz. Daha öncesinde hani konuştuğumuz e, birçok konu, e, kariyer portalı gibi, Kampüs Mersin gibi, e, Garaj Mersin gibi bunlar artık ete kemiğe bürünür halde şu anda mekanları e, yapılıyor. İşte portalın, kariyer portalın hazırlıkları yine keza aynı şekilde yapılıyor. Ve e, demek ki önümüzdeki süreçlerde e, bu yerlerde e, faaliyete geçecek. E, sonbahara kadar da e, faaliyete geçirmeyi e, planlıyoruz e, bu bahsettiğimiz yerleri. Hep bu konularda geçmiş toplantılarımızda konuşulan konulardı. Şimdi demek ki gerçeğe e, büründü e, ve e, bu çalışmalarda daha farklı çalışmaların e, ön bir hazırlayıcısı olacaktır.
Ee, bu yıl zirvemizin on birincisini düzenliyoruz. Kısa adıyla İ K Z on bir olarak. Ee, konu olarak da on birinci Dijital Dönüşüm ve İnsan Odaklı Liderlik Zirvesi'ni gerçekleştireceğiz. Mersin Büyükşehir Belediye'miz ev sahipliğinde, Girişimci İnsan Kaynakları Derneği koordinasyonunda ve Zirve Düzenleme Kurulu işbirliğinde bu etkinliği gerçekleştireceğiz. Tabii on biri yapmak zor, standartları korumak zor, üstüne çıkmak daha da zor. Bu organizasyonumuzda da e, kentle iç içe geçerek, entegre olarak güzel bir organizasyona imza atacağımızı düşünüyoruz. Hem üniversite sanayi kent işbirliğine katkı sunacak, işbirliğine dayalı bir organizasyon olarak düşünüyoruz. Hem de iş dünyasını geleceğe taşıyacak bir organizasyon e, tasarımı yaptık. Organizasyonumuzda çok önemli iş dünyası temsilcileri olacak. Bunun yanında e, çok önemli değerimiz, ülkemizin değeri Sunay Akın bizlerle birlikte olacak. Organizasyonumuz yirmi bir Mayıs tarihinde Mersin Divan Otel'de gerçekleşecek. E, toplantının içeriğinde e, yapmış olduğumuz çalışmaları paylaştık. Zirve Düzenleme Kurulu üyelerinin e, görüşlerini aldık. Bilgi alışverişi yaptık. E, uygulamada yapmamız gereken noktalarda hangi fikirlere ihtiyacımız olduğu konusunda bizi desteklediler. Üniversitelerle öğrenciler konusunda planlama yaptık. İş dünyasıyla e, katılım konusunda planlamayı yaptık. Programımıza baktık. E, konuşmacılarımızı tek tek değerlendirdik ve organizasyon için hep birlikte kent olarak çok güzel bir noktaya getireceğimize inanıyorum.
Toplantı çok verimli, çok güzel geçti. Zaten uzun yıllardır yapılan bir zirve bu. Burada Mersin'in çok önemli kurumlarından insanlar, yöneticiler var. Ve el birliğiyle şehir için güzel şeyler yapılmaya çalışılıyor. Her sene çok güzel konular belirleniyor. Bu sene de işte dijital dönüşüm ve insan odaklı liderlik meselesi gündeme geldi. Ve her sene gerçekten de hem ülkemiz için hem de dünya için en güncel konu neyse, en sürükleyici konu neyse o konu seçiliyor. Onunla ilgili kıymetli konuklar çağrılıyor. Alanında uzman insanlar veya Türkiye'de çok iyi bilinen, tanınan insanlar geliyor. Etkinlikler yapıyorlar. Böylece yani hem insan kaynakları açısından hem de ülkenin temel sorunlarının çözümü açısından çok güzel, verimli çalışmalar yapılıyor. Oturumlar var, güzel oturumlar var ve alanında çok uzman. Yani hem çeşitli sektörden temsilciler geliyor. Otomotiv sektörü başta olmak üzere enerjiden pek çok alanda insanlar geliyor ve deneyimlerini anlatıyorlar, paylaşıyorlar.
Ha biz de Mersin Üniversitesi olarak özellikle hem öğrenci katılımı açısından hem de diğer akademik destek açısından elimizden geleni yapıyoruz yıllardır. Öğrenciler de faydalanıyor. Gelecekle ilgili hem iş deneyimi ya da işte staj gibi ya da işte iş başvurusu gibi konularda fikirler edinebiliyor. Hem de böyle işte dediğin gibi çok böyle klas önemli isimleri görerek belki de gelecekleriyle ilgili bir vizyon sahibi olabiliyorlar. Çünkü bu insanların çoğu örnek, başarılı insanlar. O da onlara gerçekten yol gösterici oluyor. Bu anlamda çok önemli, güzel bir çalışma yirmi bir Mayıs'ta gerçekleşecek. Tüm Mersin'i bekliyoruz. Belki de gelecekte uluslararası boyutta olacak bu iş ve Mersin'de olması da çok önemli. Mersin'i de yani hem Türkiye'nin hem de bölgenin son derece böyle gözde bir şehri, sürekli gelişen, ilerleyen, büyüyen bir şehir haline getirecek diye düşünüyorum.
Toplantı öncelikle çok güzel geçti. Ee, bütün detayları önceden düşünülmüş detaylı bir toplantıydı. Ee, öncelikle hani zirve düzenleme kurulunun e, işlerini çok rahatlatan bir ekip olduğunu söyleyebilirim. O yüzden de daha önceki etkinliklere katılan biri olarak her etkinliğin bir öncekinden daha iyi geçtiğini görüyoruz. Bu şehir için ve tabii ki benim için çok e, umutlandırıcı bir şey. E, tabii ki Mersin e, gelişen iş dünyasında insan kaynaklarının önemini her gün biraz daha e, fark eden bir şehir. E, dolayısıyla da şehir içerisinde insan kaynakları hakkında bilinçlendirici bir çalışma olması e, bizler için çok değerli. E, Mersin bundan ne kazanır? Mersin bundan bir farkındalık kazanacak. Mersin bu konuda şehirler arası diğer e, ulusal çapta gelen konuşmacılar sayesinde biraz daha farkındalık kazanacak.
E, toplantı öncelikle çok verimli geçti. E, artık e, Tarsus, Mersin, Adana e, olarak da bakmamamız gerekiyor. E, artık Doğu Akdeniz, Çukurova bile diyemiyorum. Doğu Akdeniz eksenli bakmamız gerekiyor bu tür oluşumlara. Dolayısıyla e, çok kıymetli, çok e, güzel bir zirve olacağını düşünüyorum. Çok da heyecan duydum açıkçası. E, artık Doğu Akdeniz'in önünde çok güzel yeni fırsatlar var. Hem sanayi anlamında hem turizm, tarım, birçok sektörde bölge zaten dinamik bir sektör. Artık yeni konular var. Dolayısıyla iş dünyasının beklentilerine cevap verebilecek yeni sektörler, yeni konular mevcut. Bunların en başında da dijitalleşme geliyor. Yani dolayısıyla bu zirvenin çok ciddi katkılar sunacağını düşünüyorum ve öngörüyorum. Güzel olur umarım. Beklentimiz bu yönde. İş dünyasının beklentilerine cevap verebilir bir zirve olur ve hep böyle sürdürülebilir bir zirve olarak devam eder diye umuyorum.